Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ikinci kanalımla bahsedeceğim. Yakın zaman- zamanlarda benim böyle Emirhan Y T diye kanalım vardı. Böyle ana resmi Ahtapot'tu. Onda Roblox videoları çekiyordum. Bazı kişiler biliyordur. O video kapatmam sebebim o videoda yanlışlıkla o kanalı yanlışlıkla sildim. O yüzden o hesap gittiği için ben de yeni hesap yapmak zorunda kaldım. Ve tabii ki de bunu yapmak için bayağı uğraştım. O yüzden em, Roblox sadece o kanalda Roblox videoları izleyebileceksiniz. E zaten Roblox kapandı. Ben ne anlatıyorum? Roblox kapanmadan önce çekmiştim. Ha, sizin iyiliğiniz için. Hatta bazı oyunları da bazen çekemeyeceğim. Çünkü Roblox eğer açılırsa bazı oyunlar silinecek. Mesela YouTuber'ların, mesela bizim falan amına koyayım falan şeyler. Yani herkes için söylüyorum. O hesaba artık giriş giremiyorum. Sadece izleyebiliyorum ve abone olup like atabiliyorum. Yani kendi hesabıma. Bu hesabı demiyorum. Apto, apto, ha ben ahtapot olan sarı bir şey. Gülüyor. Bir de a, bir de koyduğum yerde mavi bir şey var. Onun üstünde duruyor. İşte o hesap benim de. Bu hesapta devam edeceğim artık. bir milyonu bunu da yaparız. <laughs> Belki yapamayacağız lan bir milyonu. Belki yapamayacağız. He. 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 Ha. Hesap gittiği için Roblox da kapandı. Roblox videoları çekmeyeceğim. Brawl Stars, Minecraft, Gacha Life. <laughs> Oğlum çocukluğumdan beri oynuyorum. Allah'tan anlarım. Herkes biliyordur zaten. İki hafta önce attım. Bu videodan sonra atacağım gene. Zaten herkes bilir. Duyuru yapmak istedim sadece size. Ve like atmayı da unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bye. Bye.